Spor seyircileri, Kültürspor ve Bahçelievler Spor karşı karşıya geliyor. Hasan Türker'de. Bugün 19 Mart 2022. İki takıma da başarılar dileriz. Ve maç başlar ivfa Spor seyircileri, Kültür Spor'un vuruşuyla. Kültürspor atağı var. Baskısı var. Bahçelievler Spor'un en geriye Enver kalecisine döndü. Enver'e taç atışını kullanıyor. Kültürspor uzun bir taç atışı. Emre kalesine kadar döndü. Baskısı var Kültür Spor'un rakip sahada. Oradan çıkartamıyor. Bahçelievler hemen taç atışını kullandı Kültürspor. Kültürspor yedek kulübesi. Bahçelievler yedek kulübesi. Dakika 18. Yüksek top dönerek şutu paralel geçti kaleye. Batuhan baskı yaptı. Baran aldı. Topu tutamadı. İyi çıktı Bahçelievler. Enver harika kurtarış yaptı. Gole izin vermedi Enver. Müthiş çıktı. Golü sildi diyebiliriz. Korner atışı kullanıyor. İçerisi hareketli. İkinci direğe orta. Enver çıktı. Aldı. Degajla oyuna hareket kazandırdı. Baskısı var Sabah'ın. Faul dedi Sabah'ın baskısına. Hemen kullandı. Kafayla kalecisine döndü. Enver uzun bir degaj.
İyi orta. Kaleciyle karşı karşıya. Offside. Orada oyuncular çarpıştı. Kazandırdı. Kültürspor kafayla uzaklaştırdı. Uzun bir top. Anıl yetişir mi? Defans başarılı. Taç. Deniz atışı verdi. Enver başarılı. Soğukkanlı hemen topu degajla oyuna kazandırdı. İyi pas. Son anda defans araya giriyor. Anıl'ın önünden topu taça gönderiyor. Mutlak gole girebilirdi Kültürspor bu pozisyonda. Mürsel taç atışını kullanıyor. Anıl. Faul.
Hayır. Gördüm ve çaldım, bitti. Gel. Buraya kadar gel. Ayağımın olduğu yere kadar gel.
Deniz hocam düdüğü bekliyorsunuz dedi. Düdük çalmadan atışı kullanmayın dedi. Dakika 29. Volkan direkt kaleye ve top ağlarda. Ve top ağlarda. Harika gol. Harika gol Volkan'dan geldi. Harika gol. Kültürspor 1-0 önde. 1-0 önde Kültürspor. Tebrikler. Bu arada kaleci sakatlandı. Bahçelievler'de. Golden sonra Bahçelievler oyuna başladı. İyi pas araya. Offside yok. Anıl içeri bıraktı. Son anda Emre girdi. Mutlak golü önledi. 30. dakikada ikinci gole çok yaklaştı. İyi bir degaj. Emre kafayla karşıladı. Kültürspor'da kaldı. Uzaktan şut. Kaleci son anda. Harika şut. Harika kurtarış. İki harika hareket. Korner.
Yerde orta hakem Deniz penaltı noktasını gösterdi. Bahçelievler için penaltı atışı kullanıyor. Topun üstüne geldi. Vuruş. Top ve kale ayrı yerde. Dakika 40. Skor eşitleniyor. 1-1. Mürsel taç atışını kullanacak. Şut. Sabahtan geldi. İsabet etmedi. İsabetsiz vuruş. İyi çıkarttı. Anıl yetişir mi? Yerde iki oyuncu ayağa kalktı.
Gelin biraz şeyde oturalım, ayaklarım ağrıyor.
Rakip oyuncular, iki rakip oyuncuyla güzel görüntüler, fair play destek olup kenara kadar refakatçi oluyorlar. Kültürspor atağı oyunun yönünü sola döndürdü. Anıl geçti rakibini, kaleciyle karşı karşıya şut. Sıyırdı geçti. Anıl ilk yarının sonunda mutlak bir gole yaklaştı. Değerlendiremedi. İlk yarısı 1-1. Evet, ikinci yarıdayız ivfa Spor seyircileri. İlk yarısı 1-1 sonuçlanmıştı. Bahçelievler 1, Kültürspor 1 ilk yarı sonucu. Ve Deniz Hakem ikinci yarının başlama düdüğünü öttü. Kültürspor atağı var. Taç. Bahçelievler atağı. Taç. Son anda araya giriyor Berk. Taç. Devam dedi Deniz'de. Faul Kültürspor. Bahçelievler atağı. Orta defans karşıladı. Yine Bahçelievler'de şut. Hiç beklenmeyen anda topu ağlara gönderdi 7 numara. Skor 2-1. Dakika 48. Bahçelievler 2-1 öne geçiyor bu golle. Bahçelievler oyunu açtı. İyi geldi Bahçelievler. Son anda Kültürspor defansı 3 kişi baskı yaptı. Topu da aldı. Baran uzun pası. Anıl top gole çok yaklaş. Şut. Anıl bunu da kaçırdı. İkinci yarıda 17. dakika faul atışı kullanıyor. Sağ taraftan Bahçelievlerspor atış verildi. İçerisi hareketli. Yüksek top. Rıfat karşıladı. Emre yine doldurmak istedi. Kültürspor'da kaldı. Uzaklaştırdı. En son Batuhan. Kültürspor'da Bahçelievler atağı devam ediyor. Uzun bir pas. İyi pas. Şut gelir mi? Geldi. Yan ağlarda out. Volkan kullanıyor taç atışını. İyi çıktı Bahçelievler. Kullanır mı? Kullanamadı. Baskı yaptı. Kültürspor topu da çaldı. Şut. Korner. Korner atışı kullanıyor Kültürspor. Hemen hemen tüm hatlarıyla rakip sahada Kültürspor. Orta kafa vuruşu out. Uzun pas. Kaleci Enver elden kaçırdı. Şut. Top ağlarda. Skor 3-1. Skor 3-1. Kolay bir gol. Enver elinden kaçırınca topu ağlara göndermek zor olmadı. Skor 3-1. Bahçelievler. Devam. Faul yok. Devam dedi. 3-1 önde. Kaleciyle karşı karşıya. Şut. Enver son anda. Son anda dokundu. Gole izin vermedi. Bıraktı. Ortası Rıfat'ın. Şut gelir mi? Geldi. Üstten out. Kale vuruşu. Volkan.
İyi geldi Bahçelievler. Enver ve top ağlarda Enver elinden kaçırınca dördüncü golü attı Bahçelievler. Skor 4-1. Bahçelievler 4. Kültürspor 1. İFA Spor seyircileri. Orada ceza sahası içinde yapılan harekete penaltı çaldı Deniz Hoca. Penaltı atışı kullanıyor. Kültürspor 4-1 mağlup. Kültürspor. Topun arkasında Rıfat ve top ağlarda kaleci ve top ayrı köşelerde. Skor 4-2.
Dakika kaç abi?
76. Skor 4-2. Spor faul atışı kullanıyor. Golden önce kaleciye faul dedi. Gol geçersiz. Kaleci yerde. Son anda Emre. Volkan hemen kullandı. Dakika 83 ortası. Şut Anıl'dan. Defans. Korner. Korner atışı kullanıyor. Orta. Yine orta. İkinci direkte kafa vuruşu. Out. İyi kafa vuruşu gelmedi. İFA Sport. Başta Talkın Borucu görevin başında. Top Enver'e kadar geliyor. Skor 4-2. Bahçelievler 4. Kültürspor 2. Taç. Yerde bir oyuncu var. Fair play. Topu dışarı attı. Arkadaşı yerde olunca Berk. Tebrikler Berk. Enver'le başlıyor atak. Berk. Orta. Kaleci de son buldu. Kültürspor atağı yine Bahçelievler'den gelişi güzel vuruş. Tehlikeli bölgeden uzaklaştırmaya çalışıyor. Son dakikalar içindeyiz. Baskısı var Kültürspor'un.
Orada karambol. Oyuncu yerde. Deniz Hoca faul çaldı Kültürspor lehine. Skor 4-2. Düdüğümü bekleyin diyor. Yüksek orta içeriye, kaleci çıktı. Alt takımı rahatlattı. Hemen degajla oyuna hareket kazandırdı. Enver'e kadar geliyor bu top. Hemen elle oyuna hareket kazandırdı Volkan. Volkan ileri doldurdu. Uzun bir pas. Emre kademede. Bahçelievler'de kalıyor top. Yine uzun bir pas. Tehlikeli bölgeden uzaklaşsın. Vuruşu. Kültürspor atak yapıyor. Bahçelievler tek top uzaklaştırıyor. Gelişi güzel. Çıkamadı o pozisyondan. Yine ileri doğru top tüm atlarıyla Bahçelievler defansta. Tüm atlarıyla da ileride Kültürspor. Şut. Offside. Maçta 7 dakika uzatma var. Yine uzun pas Bahçelievler'den. Batuhan pas verecek arkadaşını arıyor. Buldu da. İçeri orta. Yine Emre yattı. Şut o karambolde. Kaleci iki hamle. Üçüncü hamleyi yapamadı. Top ağlarda uzatma dakikaları ilk dakikasında skor 4-3 oldu. Kültürspor farkı 1'e indirdi. 4-1'den 4-3'e geldi. Kültürspor. Heyecanlı anlar maçın sonlarında.
Şut uzaklardan out. Volkan ben boştum dedi. Uzatmaların son dakikaları içerisindeyiz ivfa Spor seyircileri. Skor 4-3 Bahçelievler lehine. Orada yavaş hareket edince kaleciye sarı kart. Direkt dışarıda out kullanacak. Son anda şut, gol atmaya giderken kalesinde tehlike gördü. Orta defans kafayla karşıladı. Kültürspor atağı. Orta kim dokunacak bakalım. Şut out derken 4-3 galip geliyor Bahçelievler. 4-3 yeniyor Kültürspor'u. Evet, Bahçelievler'den haklı sevinç. Son dakikalarda baskısı vardı Kültürspor'un. Evet ivfa Spor seyircileri, ivfa Sport YouTube'a abone olmayı, takip etmeyi, Facebook ve Instagram'ı takip etmeyi unutmayınız. Bir başka maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.